يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Gün gelecek, Allah peygamberleri bir araya toplayıp, sizin tebliğleriniz, ümmetleriniz tarafından nasıl karşılandı, nasıl bir cevap aldınız buyuracak. Onlar da, senin her şeyi hakkıyla bilen ilminin yanında bizim bilgimiz yok. Zira gayıplara vakıf olan yalnız sensin diyecekler.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allah o gün buyuracak ki, İsa, hem senin hem annenin üzerinizdeki nimetimi iyi düşün. Düşün ki, ben seni Ruhul Kudüs'le desteklemiştim. Sen beşikteyken de, yetişkin iken de insanlarla konuşmuştun. Ben sana kitabı, hikmeti, Tevrat ve İncil'i öğretmiştim. Sen benim iznimle çamurdan kuş şeklinde bir şey yapıyor, ona üflüyordun. O da benim iznimle kuş oluveriyordu. Düşün ki sen benim iznimle anadan doğma amanın gözünü açıyor, abraşı da iyileştiriyordun. Düşün ki sen benim iznimle ölüleri kabirden diri olarak çıkarıyordun. Hani ben İsrailoğullarının şerlerini, öldürme kasıtlarını senden def etmiştim. Kendilerine apaçık deliller, mucizeler getirdiğin zaman da onların kâfirleri, bu besbelli bir büyüden başka bir şey değil, demişlerdi.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Ve hani havarilere, bana ve Resulüme iman edin diye ilham etmiştim. Onlar da, iman ettik, Hakk'a teslim olduğumuza şahit ol demişlerdi.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Bir vakitte havariler, ey Meryem oğlu İsa, Rabbin bize gökten bir sofra indirebilir mi dediler. O da, eğer mümin iseniz, Allah'tan korkun da edebi aşmayın diye cevap verdi.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Biz dediler, istiyoruz ki ondan yiyelim, gönlümüz rahatlasın, senin bize doğru söylediğini bilelim ve ona şahitlik edenlerden olalım.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Meryem'in oğlu İsa, ey büyük Rabbimiz, ey yüce Allah, bize gökten bir sofra indir ki, bizim hem evvelimiz, hem ahirimiz, yani ümmetimizin tamamı için o gün bir bayram olsun ve senden bir mucize olsun. Bizi rızıklandır. Zira rızık verenlerin en hayırlısı sensin, dedi.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Allah buyurdu ki, ben onu yukarıdan size indiririm. Fakat bundan sonra her kim nankörlük edip kâfir olursa, onu dünyada hiç kimseye yapmayacağım derecede cezalandırırım.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Hem Allah Teala, ey Meryem oğlu İsa, sen mi insanlara, beni ve annemi Allah'tan başka iki tanrı edinin dedin, diye sorguladığı vakit, o şöyle diyecek: Haşa! Sen şerikten ve her noksandan münezzehsin ya Rabbi. Hakkım olmayan bir şeyi söylemem doğru olmaz, bana yakışmaz. Hem söylediysem malumundur elbet. Benim varlığımda olan her şeyi sen bilirsin. Ama ben senin zatında olanı bilemem. Bütün gayipleri hakkıyla bilen ancak sensin.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Sen ne emrettinse ben onlara bundan başka bir şey söylemedim. Dediğim hep şu idi: Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Ya Rabbi, ben aralarında olduğum müddetçe onları kolladım. Fakat vaktaki sen beni aralarından tutup aldın, onları görüp denetleyen yalnız sen kaldın. Sen gerçekten her zaman her şeye hakkıyla şahitsin.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Eğer onları cezalandırırsan, şüphe yok ki onlar senin kullarındır. Onları affedersen, aziz-ü hakim, üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibi ancak sensin.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Bunlardan sonra Allah buyurur ki, bugün o gündür ki, doğruların doğruluğu kendilerine fayda verir. Onlara içinden ırmaklar akan cennetler var. Orada daimi kalırlar. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte büyük başarı ve mutluluk budur.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Göklerin, yerin ve oradaki her şeyin hakimiyeti Allah'ındır ve O her şeye hakkıyla kadirdir.